Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tıbbi Sekreter bölümü, atamaları, puanları, maaşları hakkında hem bilgilendirme yapacağım hem de yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. O zaman başlayalım. Öncelikle iş olanakları e, ve bu tıbbi sekreter bölümünde çalışan arkadaşlarımız ne iş yapıyor ondan biraz bahsedelim. Tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik ön lisans programını başarıyla tamamlayan mezunlar, özel ve kamuya ait sağlık kuruluşlarının klinik, poliklinik, laboratuvar, ameliyathane, acil servis gibi tıbbi birimlerinde çalışmaktadırlar. Bunun yanında sağlık kurulu, hasta kabul, hasta dosyaları arşivi gibi idari birimlerde de görev yapmaktadırlar. Ee, yani arkadaşlar birçok bölümde, hastanenin birçok yerinde e, çalışma imkanına sahipler. Bu da dolayısıyla büyük bir kontenjan ortaya çıkarıyor. Büyük bir ihtiyaç ortaya çıkarıyor. Hem kamuda hem de özel sektörde çok fazla bir tıbbi sekreter ihtiyacı ortaya çıkmış oluyor. Bu da aynı şekilde kamudaki alımları da büyük ölçüde etkilemiş oluyor. Devam edelim. D G S ile geçilebilecek bölümler, yani dikey geçiş sınavı ile geçebileceğimiz bölümler neler? İşletme, uluslararası işletme yönetimi, sağlık yönetimi gibi bölümlere geçebiliyoruz. Benim sizlere buradaki tavsiyem sağlık yönetimi okumanız, fakat bunu atandıktan sonra yaparsanız sizler için daha iyi olacağını düşünüyorum. Şöyle, eğer atanmadan diyelim ki bu okulu bitirdiniz, e, K P S S çalışmanız gerekiyor atanmanız için. Fakat K P S S çalışmayı bu bölümü, bu bölümü okumaya çalışırsanız alımları kaçırmış olursunuz. E, çünkü özellikle şu dönemlerde çok güzel alımlar var. Önceliğiniz K P S S ile atanmak olsun. Atandıktan sonra zaten bunu rahatlıkla açıktan okuyabilirsiniz. E, bu bölüm ha, derseniz ki ben e, ikisini de hem K P S S çalışıp hem de aynı zamanda e, bu okulu bitirebilirim derseniz tabii ki bunu da yapabilirsiniz. Ee, onun haricinde sağlık yönetimi gibi bir bölümü okuduğunuz takdirde atandıktan sonra e, idari bölümlere, yani yönetici vasfında, müdür vasfında e, çalışma imkanınız oluyor. E, ondan dolayı sağlık yönetimini burada sizlere tavsiye edebilirim. Peki atamalar ve puanlar arkadaşlar ne durumda? Puanlar kaça düşer? Ee, arkadaşlar bildiğimiz üzere otuz iki bin kişilik bir e, kontenjan açıldı tıbbi sekreterlere. Bu da çok büyük bir alım. E, bunun büyük olduğunu nasıl anlıyoruz? Örneğin iki bin yirmide bakıyoruz iki bin beş yüz otuz altı kişilik bir alım olmuş. iki bin on sekizde iki bin iki yüz kişilik bir atama olmuş. iki bin on altıda bin beş yüz doksan dokuz kişilik bir atama olmuş. E, bu atamalarda puanlar nasıl seyretmiş? iki bin on altıda seksen bir nokta bire düşmüş. iki bin on sekizde yetmiş sekiz nokta ikiye, iki bin E, iki bin yirmide seksen nokta dörde düşmüş fakat iki bin beş yüz kişilik bir alımda seksen nokta dörde düşmüş. otuz iki binlik bir alımda müthiş bir rakam. Ee, burada puanlar kaça düşer diye soracak olursak arkadaşlar burada yetmişin altına düşme ihtimali çok çok yüksek görünüyor. E, puanlar muhtemelen altmışlı puanlarda seyredecektir diye düşünüyorum. E, umarım da öyle olur. E, arkadaşlarım, e, sınava giren arkadaşlarım güzel yerlere atanır, istediği yerlere atanır. İnşallah mahallenizde <laughs> ne bileyim bir yere atanırsınız ya da tatil yerlerinde isteyenler inşallah tatil yerlerinde istediği bir yere atanır. Onun haricinde arkadaşlar maaşlardan bahsedecek olursak, e, özelde çalışan arkadaşlarım için maaşlar beş bin işte yedi yüz asgari ücretle on iki bin civarında aralığında seyrediyor. Buradaki faktörler nedir peki? E, şimdi turizm beldelerinde bir özel hastanede e, eğer dil de biliyorsanız, ne bileyim Almanca, İngilizce, Fransızca o tarzda diller biliyorsanız e, on iki bin liraya kadar maaşlar alabilirsiniz. Belki daha da fazla alabilirsiniz. E, fakat hani dil bilmediğiniz takdirde, ne bileyim işte kırsal bir yerde e, çalıştığınız takdirde ya da turizm olmayan bir e, yerde çalıştığınız takdirde ortalama yani asgari ücret e, alacağınızı düşünüyorum özelde. İstanbul, Ankara gibi büyük yerlerde, büyük özel hastanelerde e, bu fiyatlar tabii ki yükselebilir. E, fakat e, kamuda bu maaşlar nasıl seyrediyor? Kamuda arkadaşlar işte on bir on iki civarında bir maaş. E, bu sizin mesaisiz yatan maaşınız olur. Yaptığınız mesaiye göre de on dört on beş, e, belki on altıya kadar da bu maaşlarınız mesainize göre, yaptığınız mesaiye göre bunlar yükselebilir. Maaşlar konusunda da bu şekilde. Umarım en yüksek maaşları en e, çok istediğiniz yerlerde alırsınız arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine yorumlarda sormak istediğiniz soruları e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olurum. E, sizden küçük bir ricam var. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar kanalıma. Sağlıcakla kalın.